Herkese gün ortasından merhabalar. Siyasetteki gerilim artarak devam ediyor. Şimdi A K P ve M H P yeni Anayasa Mahkemesi işte kurulmalı diyor. Anayasa Mahkemesi kapatılmalı diyor. Ya da yeniden yapılandırılmalı diyor. Bunu da yeni bir anayasa ile hayata geçirmek hedefimizdir diyor. Ya aslında ilk defa yaşanan bir gelişmenin A K P ve M H P eliyle yapıldığını da aslında A K P ve M H P grubunun yaptığı açıklamalarla öğrenmiş olduk. Devlet Bahçeli bugün yine bir kez daha sert mesajlar verdi. Anayasa Mahkemesi gerekirse kapatılmalı dedi. HEDEP grubunu hedef aldı, isimlerini saydı. Tabii HEDEP grubundan da sert cevaplar geldi. Şimdi Bahçeli Anayasa Mahkemesi ve e, Yargıtay arasındaki kriz nedeniyle şu sözleri sarf etti.
Anayasa Mahkemesi Başkanı Zillet İttifakı'nın yüksek yargıya yuvalanmış hastalıklı koludur. Bunu reddediyoruz. Bu kişinin haddini ve hududunu çok açık şekilde aştığını düşünüyoruz. Ve ilave yapıyorum. Türk devletiyle uğraşma. Cesaretin varsa Kandil'e git.
Anayasa Mahkemesi Başkanı için bu sözleri söylüyor Bahçeli ve devamında dediğim gibi az önce aslında gerekirse Anayasa Mahkemesi kapatılmalı ya da yeniden yapılandırmalı. Hatta yani bunu da yeni anayasayla yapmalıyız diye Bahçeli mesajlar veriyor. Keza bu iktidarın ya da Cumhur İttifakı'nın izlediği politikadan bağımsız değil. Tabii H D P de hedef aldı devamında sözlerinde. H D P eş genel başkanı Tuncer Bakırhan da haddini bil diye cevap verdi.
Var. Biz buna ilk günden beri darbeye teşebbüstür dedik. Yargıtay darbeye teşebbüsün ilk adımını atmıştır. Asıl darbe ise saray tarafından yürürlüğe konulmuştur. Erdoğan açık bir dille darbeye destek olmuştur. Yargıtay'a destek vererek bu teşebbüsün başında olduğunu bir kez daha açık aleni bir şekilde itiraf etmiştir. Bu darbe teşebbüsünün asıl bir vurucu gücü küçük ortaktır. Küçük ortak bugün yine esip gürlüyordu. Her hafta bir gün esip gürlemenin dışında zaten başka bir bildiği yok küçük ortağın. Küçük ortak tek olalım, Türk olalım, bütün renkler solsun, hukuk olmasın, demokrasi olmasın diyor. Biz de bu salonda küçük ortağa biz demokrasi için ağır bedeller ödedik, ödemeye devam ederiz. Senin naralarından, tehditlerinden korkacak bir durumda değiliz diyoruz. Haddine bak, işine bak, bu kin ve nefret dilini terk et diyoruz.
Şimdiden uyarıyoruz. Asla ama asla antidemokratik ve özgürlükleri kısıtlayan bir anayasal düzenlemeye asla izin vermeyeceğiz. Karşısında tüm gücümüzle duracağız. Bizler yeni bir anayasaya hazırız. Yeni bir anayasa yapılmalı. Darbe anayasaları yerine demokratik bir anayasa olsun diyoruz. Ama herkesi Türk, Türk sayan, tek tipçi, erkeklerin çıkarına cinsiyet eşitsizliğini derinleştiren, sosyal devlet ve hukuk ilkelerini mürekkepten ibaret sayan, her şeyi merkeze bağlayan, yerelin iradesini yok sayan, inanç, vicdan özgürlüğünü görmeyen bir anayasaya asla evet demeyeceğiz. Değerli arkadaşlar, darbenin panzeri demokrasidir. Daha fazla demokrasi, daha fazla özgürlük ve eşitlik talebinde ısrarcı olmaya çalışarak bu darbe anayasasını hep birlikte çöp sepetine atacağımız günler çok uzak değildir. Yargıtay darbesinden yeni anayasa çıkarmak isteyenlerin derdi bu ülkede herkesin kendini ifade etmesi değildir. Buradan soruyoruz, Anayasa Mahkemesi'ne darbe teşebbüsünde bulunanlar hangi akılla yeni bir anayasa yapacak? Yaptıkları anayasa gerçekten bizi görecek, kapsayacak bir düzeyde mi olacak? Sorunlarımızı çözecek mi? Sorularını da iletmek istiyorum. Yeni anayasa ancak demokratik bir temelde inşa edilirse kıymetlidir.
Şimdi HEDEP grubu da aslında yeni bir anayasaya evet diyor ama yani iktidarın kendisi için hazırladığı bir anayasaya hayır diyoruz diyor. Yani tüm kesimleri, tüm halkları kucaklayacak bir anayasa çalışması yapılacaksa biz varız diyor. Ama bunlar kendi çıkarları için bir anayasa hazırlıyorlar. Notunu da düşüyor. Bugün Özgür Özel, Cumhurbaşkanı Erdoğan'a e, sana karşı bir kez daha bir darbe girişimi olsa ben o tankın üstünü de çıkar direnirim dedi. Ama sen e, darbe yapmaya kalkışırsan buna da izin vermem, haddini bileceksin dedi.
İçindeki anayasanın yüz elli üçüncü maddesi açık net. Ne yazıyor yüz elli üçte? Anayasa Mahkemesi kararı bekletilmeden resmi gazetede yayınlanır, yürütme, yasama, yargı organlarını gerçek ve tüzel kişileri bağlar. Yani Recep Tayyip Erdoğan'ı Vatandaş Tayyip Erdoğan'ı da bağlıyor. AK Parti Genel Başkanı Tayyip Erdoğan'ı da, Cumhurbaşkanlığı sıfatı taşıyan Tayyip Erdoğan'ı da bağlıyor. Gerçek ve tüzel kişileri de bağlıyor. Bakanlıkları bağlıyor. Mahkemeleri bağlıyor. Meclisi bağlıyor. Ve diyor ki o, ben anayasanın bu maddesini yok sayıyorum. Ya sen bunu yaparsan birisi de çıkar anayasanın yüz dördüncü maddesini yok sayar. Ne o? Cumhurbaşkanının yetki, görev ve yetkileri. Bir sayfayı okumayan öbür sayfanın okunmamasına, bir sayfayı yırtıp atan öbür sayfanın yırtıp atılmasına bir şey diyemez. Sen gücünü anayasadan alıyorsun. Sen yetkini anayasadan alıyorsun. Sen bindiğin dalı kesiyorsun ve bu ülkeye yaptığın kötülüğün farkında değilsin. Sen ne yapıyorsun? Biz duyar duymaz toplandık. Karar verdik, eyleme geçtik. Halen daha o günden beri meclisteki direnişimiz sürüyor. Mecliste arkadaşlarımız nöbet tutuyor. Yeni bir eylem kararına kadar nöbetimiz devam edecek. Ve o nöbet neden mecliste tutuluyor? Çünkü o anayasanın yetmiş beşinci maddesi de Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni ve oluşumunu tarif ediyor. Ben o anayasaya sahip çıkmazsam millet beni bu kürsüde de o arkamdaki genel kurul salonunda da verdiği oturtma yetkisini kötüye kullanmış olurum. Anayasanın bir maddesine karşı çıkan kendi varlığını, kendi meşruiyetini inkar eder. Erdoğan, aklını başına topla, bindiğin dalı kesme. Bu darbe girişiminde Recep Tayyip Erdoğan'a meydanı bırakmayız, ona dar ederiz. Haddini bilsin.
Şimdi Özgür Özel çok sert mesajlar verdi. Partisinin ilk grup toplantısında genel başkan sıfatıyla yaptığı konuşmada. Tabii siyasetteki bu gerilim artarak devam ediyor dedim. Meclise de yansımaya başladı. Bugün Gergerlioğlu hem kendisini hem partisini isim vererek ve e, tansiyonu yükselterek her hafta hedef alan Devlet Bahçeli'ye yanıt verdi. Gergerlioğlu e, haddini bileceksin Bahçeli dedi. E, hukuka çarpacaksın Bahçeli dedi. Anayasa Mahkemesi'nin kararına uyup yerine oturacaksın Bahçeli dedi. M H P grubu e, tabii karşılık verdi Gergerlioğlu'na. E, M H P Grup Başkan Vekili e, şimdi Akçay adi herif dedi Gergerlioğlu'na ve Gergerlioğlu da çileden çıktı.
A Y M'den hak ihlali almış bana ve bazı eski siyasetçilerimize terörist diyerek hakaret ve iftira etmiştir. Bu hakaret ve iftiraları misliyle Bahçeli'ye iade ediyorum. Siyasette seviye kaybına dair hepimiz duyarlı olalım. Halkın vekiline hakaret, halka hakarettir. Bahçeli talimatlarını Mustafa Şentop'a dinleterek vekilliğimi düşürüp adalet nöbetimde beni meclisten çıkarsa da A Y M'nin on beşe sıfır oy birliği kararı ile meclise döndüm. Hadsizliği ve zulmü yendim. Halkımızla beraber yendik. Hukuka çarpacaksın Bahçeli. Hazmedeceksin Bahçeli. Haddini bileceksin Bahçeli. Anayasayı ve Anayasa Mahkemesi'ni tanıyıp yerine oturacaksın Bahçeli. Soyadımı bile doğru telaffuz edemeyen Bahçeli, Türkçe öğren de gel. Sen önce Sinan Ateş'in katilinin niye Olcay Kılavuz'un evinde çıktığını, mafya liderleri Alaaddin Çakıcı
Bu biraz evvel yerinden konuşma yapan Gergerlioğlu'nun bütün bu hadsiz sözlerini misliyle misliyle kendisine iade ediyoruz. Ve en kısa sürede de bir psikiyatrik tedavi görmesine ben salık veriyorum. Yani bu psikolojik dengesi bozulmuş. Ee, bütün artık şimdi sen ağzını topla. Adi herif.
Karşılıklı karşılıklı konuşmayalım.
Genel kurula da hitap etmiyor, haddini bilmiyor.
Say,
Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin ve genel kurulun da mehabetine, adabına uygun olmayan konuşmalar yapıyor ve bundan evvelki konuşmalar da önce iyice sınırı da aştı.
Sayın Akçay.
Ve hem genel kurulu hem kendi grubu
Sayın Gergerlioğlu. Sayın Gergerlioğlu. Sayın Gergerlioğlu. Sayın Gergerlioğlu. Oturuma on dakika ara veriyorum.
Yine yerel seçimler öncesi yine başlayan bir gerginlik. Siyasilerdeki yükselen bu gerginlik, bu dildeki gerginlik ister istemez sokağa da yansıyor. Geçmişte bunu memlekette defalarca gördük. Umarım bu gerginlik, yani siyasetteki gerginlik devam etmez. Bunu her hafta söylüyoruz ama her hafta da gerginliğin yükseldiğini görebiliyoruz ve yine tabii M H P ve Devlet Bahçeli'nin başlattığı, onların dile getirmesiyle başlayan bir gerginlik. E, tabii gelişmelerle yine karşınızda olacağız. Şimdilik beğen butonuna basmayı, kanala abone olmayı ve bildirim zilini tüm olarak işaretlemeyi unutmayın. Hoşça kalın.